Sadece bakın seçim sadece bakın seçim siyasi tarafa geliyor. Siz bir süre sonra bunun bakın ahlaki değerlerden bahsettik. Eş, eşcinsellik, L G B T ya da müstehcenlikle ilgili, mesela müstehcenlikle ilgili bizim Türk Ceza Kanunumuzda yasa var. Hakaret, tehdit, hakaret bizde küfür etmek suç. Amerika'da suç değil. Bugün Facebook'a
Abi, hakaret Türkiye, dünyanın her yerinde suç.
değil, ben size söylüyorum. Bakın sadece suç değil, tazminatı gerektirir. Bakın Adalet Bakanlığı gelmeden önce sabah da kontrol ettim.
Hocam ben hukuk fakültesi mezunuyum.
Biliyorum.
Ha iyi.
Bakın kararı vereyim. Armağan Bey, karar burada. Hemen getirdim. Kararı da vereyim. Çünkü ben bunlarla ilgili bir sürü dava açtım.
Şimdi hocam hakaret var, hakaret var.
Bir sürü takip ettim. Söyleyeyim.
Hakaretin nerede edildiği var.
Bakın Amerika'da Amerika'da küfür etmek tazminatı gerektirir.
Nasıl edildiği var. Ayrıca da Amerika'daki hakaretle ilgimiz ne?
İlgimiz tam olarak şu. Bakın siz bugün Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da yani X'te ve TikTok'ta biri size küfür etti. Yapacağınız tek şey ne? Şirketin politikaları kapsamında şirkete başvurursunuz. Dersiniz ki bu benim kişilik haklarıma zarar veriyor, bunu kaldır. Ve eşinize dostunuza da söylersiniz. Ya bunu işte bir bildirin de hani üç, beş, on, yirmi başvuru olsun kaldırsınlar. Tamamen şirketin inisiyatifindesiniz. Gittiniz mahkeme.
Yo.
Bakın söylüyorum size, devamı var.
TikTok'ta böyle değil mesela. TikTok'ta o küfürü algıladığı gibi
TikTok'ta da öyle.
Hocam, X'de
kapanıyor.
Bakın devam et.
birisi bana hakaret edince ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Gidiyorum savcılığa, suç duyurusunda bulunuyorum.
Suç duyurusunda bulunuyorsunuz.
Tamam. Savcılık ne yapıyor?
Şahanede, şahanede yargılıyorlar.
Savcılık ne yapıyor?
Şu anda bana hakaret eden on beş kişi yargılanıyor.
Peki o kişileri nasıl buluyorlar?
O, onu bilmem.
Ben söyleyeyim size, bildiğim için söylüyorum. Bakın ben Sefa Karcıoğlu diye Twitter'da hesabım var. Beni polis bulur. Çok rahat. Çünkü ben zaten te- tescilliyim.
Bir şey soracağım. Ee, şeyleri de buluyorlar.
Anonimi bulamazlar. Öyle bir teknoloji yok.
Buluyorlar. İ, e, bir tane anonim hesap, e, mesela Üsküdar'dan bir kız çıktı.
Bakın.
Ya bu işte anonim hesabın beğenileri veya o anonim hesabın bağlı olduğu telefon numarasının ilk
Bakın.
A, ismi
iki
Devam edeyim.
soyadıyla şikayetçi oldum ben.
hanesi, son iki hanesi.
İzah edeyim.
Buluyorlar, buluyorlar.
Amerika'ya
Bulunuyor yani.
Buldular ya.
bakın.
Beni de buldular diyor.
Bir şey söyleyeceğim bakın.
Bulunuyor.
Ama yanlış yanlış kişiyi buldular.
Siz bakın.
Hakaret mi? İzzet Yıldız sana hakaretten beni polis çağırdı.
Siz hakaret ya da
İzzet Yıldız sana mı?
İzzet Yıldız sanki kim hayatında hiç tanımıyor.
bakın.
Bulmuşlar işte hanımefendiyi.
Bakın teknik olarak eğer başka bir yerde beğenisi yoksa, kendisini deşifre etmediyse bulamazsınız. Bakın Amerika ile alakası nedir biliyor musunuz? Türkiye ile Amerika arasında bir anlaşma var. Bakın.
Ya A K P'liden.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Anlaşma var.
Tayyip Erdoğan'a hakaret eden herkesi cırt diye evinden gidip topluyorlar.
Evet. Ama ben onu diyecektim Armağan Bey.
Yani o, onların
Yani hepsi, hepsi kimliği
Bence ya.
üstelik hani yüzde seksen beşi anonim yani.
açık hakaret etmiyor ki. Evet.
Anonim olduklarına güvenip
Bence siz de Armağan Çağlayansınız diye bulmuşlardır belki de.
Türkiye ile Amerika arasında bir anlaşma var. Bu sosyal medyadaki paylaşımla ilgili. Çocuk pornografisi, uyuşturucu, ee, intihar, cinayet gibi olaylarda anlık bilgi vermeleri için aralarında bir iletişim var. Yani bir kanal var, bir mail sistemi var. Oradan başvurduklarında anında cevap veriyorlar. Anında. Tehdit ve hakaretlerde, karar burada gösteriyorum. Tehdit ve hakaretlerde Amerika diyor ki bizim bu anlaşmamız kapsamında değil.
Ben sana bunun bilgisini vermem. Çünkü e, şey hakaretten bahsediyorum, hakaret ve küfürden bahsediyorum. Bu Amerikan hukukuna göre tazminatı gerektiren bir konudur. Suça konu bir eylem olmadığı için ben bunun bilgisini seninle paylaşmam diyor. Bugün itibariyle.
E ben bana gerizekalı diyenden tazminat aldım.
Bakın alırsınız, bulunursa alırsınız. Ben de yaptım, var. Ben de yargılattım. Ama o deşifre edebilirse hepsi değil.
Ama o zaman siz bakın Yusuf Hocam, o zaman siz Sefa Hocam, o zaman siz şimdi olmayan bir şeyi örnek gösterip genelliyorsunuz.
Sefa, hepsi değil.
Ben de tersinden diyorum ki bunun alınmışı da var.
Alınmışının yöntemini söylüyorum ben size. Başka bir yerde kendisini deşifre etmiştir. İsmini, cismini başka bir platformda yap var.
Ne önemi var? Bulunmuş alınmış mı?
Bulunmayan var.
Bitti.
Ama burada Sefa Bey'in söylemek istediği şu, doğru cümle şu.
Bulunmayan var.
Şimdi I P bilgilerinden bahsettiniz ya, bu I P bilgilerini loglarında tutan Twitter, Facebook, TikTok vesaire siteler. Bu siteler I P bilgilerini Türkiye ile paylaşmıyorlar. Bu bir gerçek. Ancak uyuşturucu var mı bilmiyorum ama çocuk pornografisi, terör suçları ve benzeri şeyler varsa, yani bu bizim çok üst düzey suçlardan bahsettiğimiz, dünyada genel kabul görmüş suçlardan bahsettiğimiz suçlar varsa Twitter bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile paylaşıyor I P bilgilerini.
Uyuşturucu da var.
Bunun dışında I P bilgileri yine paylaşmıyorlar.
E, yasal olarak şu anda paylaşmak zorunda zaten.
Şu an yine
Ama bu yüzden
Paylaşmıyor, öyle bir zorunluluk.
paylaşmıyorlar.
Türkiye'de ofisler açıldı.
E, en son en son geçen gün ofis açtılar, e, temsilci atadılar.
Ofisler açıldı. Hayır hayır. Paylaşmıyorlar. Yok yani temsilciler atandı, burada ofisler açıldı ama şu an yine dönüp dendiğinde biz Amerikan hukukuna tabiiz. Amerika'da hakaret tazminat gerektirir. Ceza hukuku anlamında bir yaptırımı yoktur. O nedenle biz hakaret suçlarında sizinle I P'leri paylaşmıyoruz diye resmi yanıtlar alıyor. Yani o nedenle bu I P bilgisi dediğimiz şey birazcık daha farklı bir konu, vermiyorlar. Çok net Facebook, Twitter, TikTok tabii Çin merkezli.
Vallahi
Yo yo vermiyorlar.
Bilişim şube kendi sistemi üzerinden
Net bilgi.
buraya nereden geldik?
bulabilirse buluyor.
Niye geldik?
İşte
Devamını söyleyeceğim şimdi. Amerika dedik ya, hemen söyleyeceğim size. Amerika ile anlaşma kapsamında bu verileri veriyorlar. Şimdi Amerika ile Çin arasındaki kavga şu. Onu anlatayım mı?
Ya anlatmayın.
TikTok'un kapatılmasına ilişkin.
Şu, hayır, bakın. Ben biz niye Türkiye'de kapatılmak isteniyor ve bu doğru muyu tartış, tartışıyoruz?
Tamam.
Yani siz bambaşka bir açıdan bakıyorsunuz ama Hüseyin Yayman'ın baktığı mesele orası değil bence.
yani burada mesele şu.
Ha!
Türkiye'de ahlaki yönden bakılıyor. Türkiye'de bir veri güvenliği, tabii tabii veri güvenliği vesaireyle alakalı bir durum
Ha, çok sıkışırlarsa mesele buraya gelir de.
Yok, Türkiye'deki ahlaki boyut.
tartışılmıyor Türkiye'de. Yani Türkiye'de kimse verilerini paylaştığı için, WhatsApp'la paylaştığı için
Tamam. Şöyle şöyle revize edeyim.
Kimse üstüne durmuyor bile Türkiye'de.
e, rahatsız değil.
Verilerini herkes tık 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 onaylıyor
Ahlaki durum tamamen.
Tabii yani Türkiye'de ahlaki durumla ilgili
paylaşma konusunda.
Çok ahlaklı bir ülke olduğumuz için
bakılıyor ama o da
Türkiye'de çok K V K K'da oturmuş değil aslında baktığınız zaman. Bizim burada en çok durduğumuz toplumdaki yozlaşmanın, o toplumdaki gençlere doğru o TikTok'un oluşturmaya çalışmış olduğu o e, gençlerde bir de sosyal izolasyon da meydana gelmeye başlıyor. Yani tamamen orada.
Bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben üç gündür X'e çok az giriyorum. Çok mutluyum.
Hah, onu tam söyleyecektim işte ben de. Yani aslında
Yani birdenbire Türkiye A Haber gibi oldu filan.
Aa, ne güzel.
Bana çok mutluyum ben hiç.
Keşke ben de yapabilsem. Evet.
ben o kısmından değil, ben o şey kısmından. Yani gençler arasında İlişkiler daralmaya başladı, sosyalizasyon azalmaya başladı ve ciddi bir dijital bağımlılık meydana geliyor ve farkındaysanız oradaki videolar üç beş saniye olmak zorunda. Aksi takdirde izlenmiyor. Bu sefer ne oluyor? Hızlı bir tüketim. Her şey hızlı bir şekilde olmaya başlıyor.
Evet ama çağımızın hastalığı bu değil mi zaten?
İşte biz bunu ne yapıyoruz? Gençlere ve yetişkinlere de daha çok aşılamaya başlıyoruz. Yani her şey hızlı.
Kim aşılıyor?
Sosyal medya bunu aşılamaya başlıyor.
Öyle değil işte. Şimdi koskocaman devlet bu kadar e, dijital çağda, bu kadar sosyal medyanın yayıldığı bir çağda ilkokul çocuk, ilkokuldan itibaren çocuklara dijital okuryazarlık dersi vermiyor ve dijitalleşmenin nasıl kullanılacağını öğretmiyorsa bunun yolu yasaklamak değildir.
Kesinlikle vermeli. Evet. Medya okur yazarlığını biz ısrarla söylüyoruz. Bütün okullarda, liselerde, ilkokullarda çocuklara vermek zorundayız.
Yani hani ke- kendin yapmıyorsun, kendin yapmıyorsun, beceremiyorsun.
Aileler de öğretmek zorunda.
E, hiç kimse nasıl e, televizyonda o çıkıyor ya şeyler, uyarı ne
Artı
Hı hı.
onlar?
on sekiz, artı on iki vesaire.
Ha, bayağı o zaman işte televizyon seyreden orta yaş üstüne de oradan eğitim verecek. Şunu yapma, bunu yapma, bilmem ne. Bir, bir sürü şey, yolu var bunun.
Biz o
Okulda çocuklara ders verecek. Dijital okul yazarlık, yeni medya bilmem ne diye.
te,
Ondan sonra o mezun olan çocuklar da TikTok'u da, X'i de, Instagram'ı da, Facebook'u da kendisine yararlı bir şekilde kullanmayı öğrenecek.
Daha bilinçli. Daha bilinçli şekilde.
Sen bunu yapmıyorsun, başın sıkışınca yasaklayalım. Niye ki?
Eğitim kalmadı ki zaten.
kısıtlamaya gitsin o zaman. O zaman algoritma da kısıtlamaya gitsin.
Ha illa bir, bir, bir şey yapacaksınız hocam yani.
Burada ben devreye bir girebilir miyim?
Bakın.
Bir şey söylemek istiyorum.
Çocukları korumak zorundayız bir yerde.
Bakın bir şey söyleyeceğim size. Şimdi şöyle bir şey var. Çocuklarla ilgili eğitim konusunda yüzde yüz haklısınız. Ben de birkaç yerde bunu dile getirdim. Kesinlikle haklısın. Müfredata ilk günden itibaren verilmesi lazım. Ama burada şöyle bir konu var.
Ama biz mikrofa, mü, müfredattan integral çıkartırsa, çıkarttığımız için onu zaten koyamayız.
Çocuk <laughs> şöyle bir konu var. Burada çocuk okulun dışında ailede, aile de bilgi sahibi değil. Yani e, çocuğun annesi babası da TikTok kullanıyor, Instagram kullanıyor. O da bilgi sahibi değil. Dolayısıyla çözüm çocuklara verilmiş olan uzun vadedeki yüzde yüz doğru, uzun vadeli bir çözüm. Ama burada devletin çocukları, çünkü çocukları bizim de çocuklarımız değil aslında devletin çocukları. Çünkü devletin şöyle bir gücü var biliyorsunuz. Siz de hukukçusunuz. Anne baba istismar etse dahi, kötüye kullansa dahi devletin çocuğu koruma hakkı var.
Evet.
Devlette böyle bir gücü var. Dolayısıyla aslında baktığımızda genel anlamda çocuk devletin çocuğu. Devletin çocukları koruma yükümlülüğü ve zorunluluğu var. Eğer bir uygulama, bir uygulama dünyada ne kadar genel olursa olsun ki iki milyardan fazla kullanıcısı var TikTok'un sadece tüm dünyada. Eğer zararlıysa devlet müdahale etmek zorunda.
Bu anayasada kırk birinci madde miydi?
Gelelim filtreleme. Tabii yani maddesini bilmiyorum ama açık ve yani maddesini
Neyi?
Bu şekilde bir çocukları e, olumsuz yönde etkileyen bir durum varsa devlet müdahale eder diye sanki öyle bir şey var diye biliyorum.
bilmiyorum ama mutlaka var. Yani açık düzen bir sürü düzenleme var. Şimdi burada algoritmalarda Yani birçok ülke bunu tartışıyor. Bir, sadece Türkiye'de tartışmıyor. Biz sadece ahlaki boyuttan bakıyoruz. Benim söylemek istediğim oydu. Arka planda bir sürü ihlaller var. Bu sadece TikTok'ta değil, Instagram'da da var. Ama TikTok daha halka yayıldığı için, çocukların kullanımı daha çok olduğu için, daha çok ilgi çektiği için benim burada söylemem şu. Ee, Türkiye'deki yetkililerle TikTok, ki bu belki uzun vadeli olacak bir şey, TikTok bir algoritma üzerinde çalışmalı. Mesela bizdeki müstehcenlik suçunun kavramı e, Çin'de yoksa onu algoritmaya eklemez.
Türkiye'de algoritma üstünde çalışırlarsa çocuklara ha baba mevlüt okuyan insan, kaside okuyan, Yasin.
Ya yapılmasın. O da yanlış. Kesinlikle yanlış. Bakın yani onu ya bakın onu kabul edebilmek, bunun doğru olduğunu
Orada e,
Eğitim, eğitim.
söyleyebilmek mümkün değil. Elbette ki o yanlış. Yani
Ama mesela yayıncılıktaki bu kuralları mesela bilmediğiniz için bunu söylüyorsunuz.
hayır hayır. Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Birçok kural Çin'de de var ve çok ağır bir şekilde bu işleniyor zaten.
Bir, pardon, çok özür
Çok katı.
Çocukla ilgili ihlaller var.
dilerim. Lütfen biraz da siz, hemen geliyorum. Buyurun, sizin fikirlerinizi dinlemek isterim.
Şimdi e, burada TikTok'la alakalı ana düşünce e, yasaklamak veya kısıtlamak odağında hareket etmemeli. Yani burada çocukların izlediği videolardan bahsediyoruz. Bu videoları çeken başka çocuklar var. Bu videoları TikTok'un sahipleri çekmiyor. Yani biz orada bir paylaşım var. Biz bu paylaşımı izliyoruz. Fakat bu paylaşımı çeken başka çocuklar veya başka insanlar. Yani burada mesele TikTok'u yasaklayalım, kısıtlayalım, algoritmasını değiştirelim. Bunun hiçbir faydası olmaz. Ve bu yasak, bu kısıtlama o paydayı büyütür, o pastayı büyütür. Bizim yapmamız gereken biraz önce sizin de söylediğiniz gibi yani anne babaları eğitmek, çocukları eğitmek, çocukların okullarında dijital okuryazarlığı, dijital medya okuryazarlığını vermek, sosyal medya okuryazarlığını vermek, yani çocuklara reel dünyadan bahsetmek. Şimdi bir dijital dünyamız var, o dijital dünyayı biz kısıtlayalım, sınırlayalım, yasaklayalım. Ama burada iş büyüyecek. Yani iş nereye büyüyecek? Daha da cazip hale gelecek. Hepimiz biliyoruz insanoğlunun fıtratında var. Yasak çekici gelir bize.
Yasak caziptir.
Veya siz toplumu yontamazsınız.
Ayol yasaklasanız ne olacak hocam?
Yani tabii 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 V P N'i değiştirdiğiniz zaman girebilirsiniz.
V P N indirip gene gireceğiz yani.
Bir de siz toplumu yani hiçbir zaman toplumu istediğiniz kanala sürükleyemezsiniz.
Ne olacak?
Şimdi bizim mevcut bir iktidarımızın bundan on beş yıl önce bir cümlesi vardı. Biz dindar nesiller yetiştireceğiz.
Dindar ve kindar.
Kindar.
Dindar, haydi kindar, dindar nesiller yetiştireceğiz. Şimdi geldiğimiz aşamada e, Diyanet Bakan, Diyanet Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı çıktı açıklama yaptı. Bizim için en büyük sorun deizm. Yani siz yasakladığınız zaman toplumu dine veya toplumu e, bu sosyal medya platformunu izlemeyeceksiniz. Buraya bakmayacaksınız. Bu sizin için zararlı dediğiniz zaman orada bambaşka problemler doğar. Yani burada mesele TikTok'un problemi, Facebook'un problemi, YouTube'un problemi değil.
o zaman şu soruyu soracağım size.
Bu sizin sizin ne aldığınızla alakalı.
Niye gençler TikTok'a giriyor da Instagram'a girmiyorlar?
Gençler Instagram'a da giriyorlar canım. Olur
Instagram'a da
Hayır,
mu öyle şey?
giriyorlar.
Instagram'da niye bu videoları çekmiyorlar? Instagram'da öyle videolar çekmiyorlar.
Hayır canım, gayet çekiyorlar.
Var.
Bu sizin algoritmanızla alakalı.
Sizin önünüze düşmüyor.
Sizin önünüze düşmüyor.
Sizin önünüze bir tane düşsün. Siz ona bir kere tıklayın. Artık önünüze hep onlar düşecek.
Tamam, algoritma beni alır, orayı biliyorum ama
Bir ara ben bu e, İnci Taneleri yeni başladığında pavyon dansını bir tıkladım.
hı hı.
Şimdi Ankara'da bütün pavyondaki kızlar önüme düşüyor benim.
Algoritma
Yani bu bütün
Ne
çekiyor.
bütün bütün sosyal medya
izlerseniz o, evet.
Evet, yani ne izlerseniz o.
platformlarında var.
İşte burada da gençler üzerine durmamızın nedeni gençlerdeki o, katılıyorum. Biz de zaten şimdi bakın en basit burada evde bile biz, ben on yıldır bağımlılık çalışıyorum. Ee, teknoloji bağımlılığı için bana getirdiklerini diyorum ki önce bir siz bırakın telefonunuzu. Evde bir telefonla ilgili çocuğu sınırlama koyun. Aile uğraşmak istemiyorlar. Yani bir çocuğuna bugün birisi telefonu, bilgisayarı, bilmem bir şeyleri kısıtlamak uğraştırıcı bir şeydir. Uğraşmıyor, eline veriyor. Telefonlar bugün data
E ne oluyor? Aileler,
İşte buradan sonra
olarak
aileler
yasak giriyor
kullanılıyor.
uğraşmak istemiyor diye
devreye.
TikTok uğraşacak.
koca sosyal pl- platformları mı
Yasak giriyor devreye.
İşte
yayın
Ya bununla ilgili aslında
platformda
yasaklayacağız şimdi yani?
bununla ilgili çok basit bir örnek.
şöyle bir şey oluyor. Kırık camlar teorisi vardır şeyin, e, Zimbardo'nun. Şey der, bir yer suç mahalli ise eğer oraya suç mahalli yaptığında oraya herkes, işte bir yere biri çöp bıraktığında herkes gelir çöp bırakır. E, bu kırık camlar teorisidir. Şimdi TikTok'u eleştirmemizin nedeni meydan oluşturuyor. Biraz bir alan oluşturuyor. Yani algoritmayı da değiştirin demek istediğimiz bu.
Ahmet Hocam şimdi bir şey soracağım. Bu kadar dijital bir çağda e, yasaklamayı konuşmak aslında ülkenin ya da ülke insanının ilerlemesine de tamam sen artık bu kadar ilerleyebilirsin ve bu kadar dünyaya açılabilirsin ve bu kadar dünyayla ilgilenebilirsin deyip önüne bir set vurmak.
İyi de ben
Özgürlüğü kısıtlamak
E, yani
trafikte drift...
yani. Bu
özgürlüğü kısıtlamak en
İyi de
bu bir çözüm değil
başta.
zaten problem burada çıkıyor.
yani.
Ben trafikte drift yapmak istiyorum. Yasak mı? Yasak. Niye yapamıyorum? Ben drift, bırakın drift yapayım.
Hocam aynı şey olmadığını hepimiz biliyoruz.
Ya işte burada şey demek istiyorum. Yani yasaklar belli bir kuralda olmak zorunda.
Şimdi trafikte drift yapmak, yaparak siz çevrenize zarar veriyorsunuz. Yani insanları öldürebilirsiniz filan.
Burada da işte gençlere zarar veriyorsun sen. Bu yayınlara izin vererek gençlere zarar veriyorsun.
Na, yasaklayalım. Yasaklayalım.
Önce bir kısıtlama, algoritmada değişiklik. E baktığınız olmuyor. E burada da zarar veriyorsa yasaklansın.
Yasaklayalım.
Aslında hep olan olan
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim?
O kadar yani.
Bakın bir şey söyleyebilir miyim?
pardon ben burada araya girmiyorum.
Tabii.
Hep olan şeylerden mesela e, örnek veriyorlar.
Tabii ki biz tabii. Buyurun mikrofonu alın.
Neden neden illaki Türkiye'de gençleri yani bir çerçevenin içine koymaya çalışıyorsunuz?
Ne gibi?
Bırakın, bırakın her el alem yapay zekayı okuyor. Bilmem ayı bırakmış uzayda şey yapıyor. Bizim gençleri neden bir çerçevenin içine alacağız da yasaklayacağız? Zaten gençler eğitim ve e, ekonomik durum bu yollara itiyor gençlerimizi. Ben Atatürkçü Düşünce Derneği'nde yöneticiyim.
Hı hı.
Siyasi bir partide, adını da söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nde kadın kollarındayım. Biz varoşlara da gidiyoruz. Ee, en lüks yerlere de gidiyoruz. İnanır mısınız? Yani gençlerimiz gayet bilinçli. Bıraksınlar gençlerimizi de. Gençlerimizi iyi kötüyü ayırabilecek kapasitede. Tabii bazı kötü yönleri var. Ona da zaten hemen müdahil oluyor e, şey. Yani TikTok olsun, Facebook olsun, şey olsun hep e, müdahil oluyor, kapatıyor yani ceza veriyor. Şimdi eğer ben Oradan bakmazsam siyasetteki durumu nasıl öğreneceğim? Türkiye'nin ekonomisini nasıl öğreneceğim? Türkiye'nin yaşamını nasıl öğreneceğim? Biz korkuyoruz, konuşmaya korkuyoruz. Hemen içeri tıkıyorlar. Yani halkı, genci.
Şimdi yapay zeka,
Siz yani diyorsunuz ki Türk toplumundaki gençler yapay zeka okumasın.
ha yapay zeka ben de kullanıyorum.
Dışarıya... Hayır, lütfen lütfen.
Yapay zeka çok işime yarıyor.
Ben onu kullanmıyorum mesela.
Yani bir dört bir şeyin içine koyalım.
Çok işe yarıyor, çok kolaylaştırıyor.
Zamanla okunacak hocam. Şimdi bir telaş almış. Çocuklar ikiye bölmüş. Kimi dindar nesil ama Atatürk Cumhuriyeti'nde ve okullarda eğitim çok güzel ve kaliteli olursa
Mevzumuzdan sapmasak olur mu?
olursa
Ya or- oraya nasıl geldin? Tebrik ederim yani.
vallahi gelirim hocam. Gelirim.
Ben Ahmet Bey'e bir cevap vermek istiyorum da
Eğitimden geliyor yani, eğitimden.
Buyurun.
orada ta- kaldım. Mesela Ahmet Bey genelde e, evet şikayet ettiği konular, e, haklı konular ama genelde bunun zaten önlemi alınmış konular. Mesela drift yapmaktan bahsetti. E, örneğin drift yapmayı bırakın, aracın içinde TikTok'ta yayındaysanız TikTok direkt kısıtlıyor yayını. Aracın içinde ar- arka tarafta hareket eden bir şey görürsün. Yani yolda olduğunuzu bunu algılıyor yapay zeka ve direkt tehlikeli eylem diye yayınınızı kısıtlıyor. Yani orada aslında e, şikayet edilen ve yapılması gereken diye önerilen her şey aslında top, e, topluluk kuralı ihlali diye TikTok'ta var zaten.
Hocam şey biliyor musunuz? Dünyada yasaklanan bir ülke Amerika.
Hayır hayır,
Hindistan.
Daha yasak.
Amerika'da yasak değil.
Hindistan yasakladı.
Hindistan, işte Afganistan, e,
Hindistan yasakladı.
Peki,
Ben söyleyeyim size.
yani üçüncü, dördüncü sınıf ülkeler.
peki şöyle bir veri var mı elinizde?
Ama Avrupa, Amerika düşünüyor yasaklamayı.
Hocam sizde vardır o veri.
Evet.
Yasaklanan yerde hala mesela nüfusun yüzde kaçı seyrediyor?
Bakın hemen şöyle bir bilgi vereyim size.
Tabii sizde mutlaka vardır.
Evet, Amerika. Bakın kısıtlanan ya da yasaklanan. Tam, tamamen kısıtlama yok, e, yasaklama yok şöyle. Amerika, Afganistan, Avusturya, Belçika, Kanada, Danimarka, Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Hollanda, Yeni Zelanda, Norveç, Somali, Letonya, Tayvan,
Yasak mı buralarda?
Hayır.
Yok yok.
İngiltere. Bunlar da, bakın bunlar da bilgi vereyim.
Yasak değil.
Bunlar da özellikle devlet dairelerinde, askeriyede ve e, meclis gibi devlet kurumlarında birçok personelde yasak.
Yasak.
Veri güvenliği nedeniyle.
E Türkiye'de de yasak.
Yani
Veri güvenliği ile ilgili.
Türkiye'de de yasak.
Yani burada tamamen
askeriyede kullanamazsınız ki zaten TikTok şu
Ya
tamamen Sefa
anda.
daha birkaç gün önce kadar, bakın bitireyim.
Bey'in anlattığı ülkelerden tamamen yasak olan Afganistan vesaire de tamamen yasak.
Bakın bitireyim. Şimdi demek ki birçok ülkede, İngiltere, Avrupa, Avrupa'da da birçok ülke var. Evet şimdi Af- Afganistan'da var.
Amerika dokuz ay süre verdi TikTok'a.
Bakın Amerika dokuz ay süre verdi. Oradakini vakit kalırsa anlatayım, detayını bildiğim için söylüyorum. Demek ki
Şimdi düşüp bayılacağım bak, iki dakikam var.
ama bakın şöyle bir şey var. Biz sadece burada e, şey ahlaki tarafı tartışıyoruz ama arka planda <laughs> şöyle bir şey var.
Bir de istersen bir de bayıl Feriha.
Yani burada birçok ülkede birçok ülkenin güvenlik gerekçeleri var. Verilerin aktarıldığına ilişkin gerekçeler ve endişeler var. Bunlar niye bizde yok?
Şimdi hocam, bunun sorumlusu biz değiliz.
Daha bir hafta önce çıktı mecliste yasamız. Bakın devletin yapması gerekeni söylüyorum.
O zaman meclise girin, oturma eylemi yapın. Bu sebeple <laughs> yasa, yasa teklif verin deyin yani.
Bakın zaten şöyle bir şey var. Burada yapılması gereken şu. Devletin Bakın devletin, bu hükümetin demiyorum bakın, devlet politikası olması gerektiğini söylüyorum.
Yapacak elbette. Neticesi sıkacak.
Hükümetler gelir geçer değişir. İktidardan da bahsetmiyorum. Devletin burada e, bir takım mekanizmaları oluşturup Türkiye'ye özel algoritmalar olması lazım. Bakın iktidardan bahsetmiyorum, altını çiziyorum. İktidar politikaları değişir, devlet politikaları değişmez. Çocukları koruyacak önlemleri alacak algoritmaların konulması lazım.
Türkiye özel Türkiye özel algoritma üretilmesi demek demin sizin söylediğiniz seçimlerde olacak şeyi sürekli yapabilmek
Seçimle
Manipülasyon demek.
demek.
ilgili, hayır tam tersi.
Manipülasyon yapabilmek demek.
Tam tersi. Bakın bu seçimlerde TikTok'un bir açıklaması var. Ben saygı duydum. Dedi ki ben TikTok'ta ilgili olarak seçimlerde Teyit nokta org'la birlikte çalışacağım dedi. Bakın TikTok açıklama yaptı. Ben takdir ettiğim için söylüyorum. Onu da söylemem lazım. Teyit nokta org'la birlikte çalışacağım ve manipülasyona izin vermeyeceğim dedi. Müthiş bir açıklama. Şimdi eğer bunu yapabiliyorsan, Türkiye'ye özel bir algoritma yapabiliyorsan neden müstehcenlik suçuyla ilgili algoritmayı yapmıyorsun?
Yaptı.
Ya bir de
Yapabilirsin.
Var zaten.
Yaptığı örneği var. Bir sürü örneği var.
Armağan Bey,
Şimdi
Şimdi siz üç tane
bir araya gireyim mi
Bir
örnek yüzünden
ben?
dakika,
bütün...
üç tane örnek.
pardon.
Bakın.
Çok özür dilerim. Yani şey, bilgi olduğu için, siz bir lafla girdiğiniz için araya gireyim dedim. Normalde TikTok'un e, Türkiye ve Türkiye gibi daha böyle hani İslami ya da dine yatkın diyelim bölgeler için ayrı bir yayın politikası var. Mesela Amerika'da müstehcen bulmadığı bir yayını Türkiye'de müstehcen bulabiliyor. Yani öyle bir oto kontrol mekanizması var TikTok'un.
Evet. Yani Türkiye'de çalışanları var.
Peki hemen sorayım.
Buna göre geliştiriyorlar zaten.
Türkiye'de küfür etmek suç. Çok ağır küfürler var.
Evet.
TikTok'ta canlı yayında küfür edebilir misiniz?
Edebilir.
Edemezsin tabii ki.
Edersiniz.
Hayır,
Bin tane
Ediyorsunuz ya,
edemezsiniz.
örnek var.
çok rahat ediyorsunuz.
Edemezsiniz. Bilmediğiniz şeyi iddia ediyorsunuz.
Ya edemezsin değil. Ben sana Allah ya kararları göstereyim sana.
Bak küfürü, küfürü bırakın, argo kelime bile kullanamazsınız.
Küfürler var. Bak edemezsiniz deyip genellemeyin.
Edemez.
Olan var.
Hayır, bak şimdi şöyle şeyler var.
Bakın şimdi bakın olanı
Almanya'dan bir Türk yayın açıyor.
Çok rahat.
olanı olmayan diye göstermeyin.
Almanya'dan.
Bakın olanı olmayan diye göstermeyin.
Hayır.
Sizin kullandığınız TikTok farklı TikTok herhalde.
Var.
Hayır.
Bizim
Bakın
Ben gayet
kullandığımız farklı, anlamadım ben.
ya şu şirket
içindeyim.
Çay daha ver.
hayranlığını bırakın ya.
Ben
Çok rahat ediyorlar.
Şirketin hayranlığını bırakın.
gayet ben gayet içindeyim.
Bakın global şirket hayranlıkları bırakın.
Şöyle bir detaya, detayları bilmiyorsunuz.
Olanları bildiğim için söylüyorum sana.
Ya bu...
Bilmiyorsunuz. Ben
Ya ben
Birbirimizi
anlatayım, bırakın.
şikayetçiyim.
dinlersek hani seyirci de anlar.
Yani evet, bir dinleyin, bir öğrenin, ondan sonra karşı çıkın.
Hayır bakın. Küfür etmek mümkün mü diye soruyorum.
Mümkün değil diyorum. Argo kelime bile mümkün değil diyorum.
Hayır, küfür ediliyor.
Varsa
Küfürü bırakın.
Küfür ediliyor.
peki ben size örneğini gösterirsem?
Tamam, ben de şu cevabı vereceğim. Şöyle bir şey var. Mesela Almanya'dan bir Türkiye'nin yayın açıp küfür ediyorsa o kişi Almanya'nın diline göre küfür edip etmediğine göre e, filtreleniyor. Yani Almanya'daki kişi Almanca küfür ettiğinde ban yer ama Almanya'daki kişi Türkçe küfür ettiğinde bunu Almanya kuralları, kurallarına göre değerlendirdiği için ban yemez.
Şimdi Temmuz Bey şöyle bir şey var. Twitter kurallarına göre de hakaret etmek, cinsiyetçilik, efendim küfür etmek yasak.
Çok
Evet.
Ama paylaş.
Ama ediliyor mu?
Evet.
Evet ediliyor.
ediliyor. Canlı yayında her şey söyleniyor.
Cinsiyetçilik yapılıyor mu? Yapılıyor. Ha ancak siz onu şikayet ettiğinizde Twitter onu gözden geçiriyor. E işte e, isterse kaldırıyor.
Tamamen söylemek istediğim bu.
Ha siz şahsi olarak gidip bunu isterseniz savcılığa taşıyıp mahkum ettiriyor musunuz? Ben ettiriyorum. O paralarla çok güzel rakı içiyorum.
Afiyet olsun.
Bakın süper bir şey.
Şahane rakı içiyorum.
Ya,